Annesi Kadriye Deniz ve ağabeyi Ercan Deniz'le kavgalı olan Özcan Deniz'in, Zekeriyaköy'deki 2 villayı ağabeyine devrettiği ve aralarındaki sorunları çözüme kavuşturduğu öne sürülmüştü. Protokol sağlanmadan önce Özcan Deniz ve kardeşi Melek Deniz'in yaşadığı 3 villaya silahıyla giden Ercan Deniz'in, “Benden çaldıklarınızı vermezseniz hem kendimi hem sizleri öldürürüm.” Dediği ilan edildi. Zekeriyaköy'deki jandarma ekiplerinin olay yerine gelip, müdahalede bulunduğu öğrenildi. Bu gelişme sonrası Özcan Deniz'in ağabeyi ile masaya oturmaya karar verdiği aktarıldı. Ünlü şarkıcının 2 villayı ağabeyine verdiği öğrenildi. Bu sezonda ekranlarda olmaya hazırlanan ünlü oyuncu Murat Yıldırım, Güller ve Günahlar dizisiyle seyircisinin karşısına çıkacak. Daha önce sözleşme imzaladığı, birkaç oyuncuyu işten çıkardığı iddia edilen Murat Yıldırım hakkında Serenay Aktaş farklı iddialarda bulundu. 2021-2022 yılları arasında Show TV'de yayınlanan Aziz dizisinin başrolünde olan Aktaş, o dönem diziye kabul edilmedi. Serenay Aktaş, Instagram hesabından diziyle bütçe konuşmak üzereyken Murat Yıldırım'ın, "Karşımda daha küçük gösteren birini istiyorum," demesi üzerine kadroya alınmadığını iddia etti. Ekranların sevilen yüzlerinden Nursel Ergin, uzun süre sunuculuğunu üstlendiği Gelinim Mutfakta programından ani bir kararla ayrılmış ve adeta ortadan kaybolmuştu. Sessizliğinin nedeni ise aylar sonra ortaya çıkmıştı. Nursel Ergin, tam 8 ay boyunca iki farklı kanser türüyle mücadele ettiğini açıklamıştı. Zorlu tedavi sürecini geride bırakan Nursel Ergin, hastalığı yenerek yeniden ekranlara döndü. Sosyal medyada yaşadıklarını samimiyetle paylaşan ünlü sunucu, süreç boyunca saçlarının döküldüğünü ve peruk kullandığını açıklamıştı. Şimdi ise yeniden uzayan saçlarıyla yepyeni bir imajla takipçilerinin karşısına çıkan Ergin'in son hali, kısa sürede sosyal medyanın gündemine oturdu. Nursel Ergin, yeni imajını paylaştığı fotoğrafın altına, "Yeni ben sahip olduklarınla değil, dokunduğun hayatlarla hatırlanacaksın. Birine ilham vermek, kalbini iyileştirmek, bir hayatı değiştirmek, bunlar asıl mirasındır" notunu ekledi. Bülent Şakrak, Ceyda Düvenci ile olan evliliğini sonlandırdıktan sonra özel hayatında yeni bir döneme adım atmıştı. Bir süredir kendisinden 16 yaş küçük ayakkabı tasarımcısı Duygu Arabacıoğlu ile birliktelik yaşayan Şakrak, 48. yaş gününü sevgilisiyle birlikte romantik bir şekilde kutladı. Şakrak, doğum gününde sevgilisiyle samimi ve aşk dolu karelerini paylaştı. Arabacıoğlu ise ünlü oyuncuya sosyal medyadan, "Sen ki başıma gelen en özel, en güzel şey, iyi ki varsın, nice kahkahalarımıza ve birlikte geçecek harika yaşlara," mesajıyla seslendi.